Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi düzenleyeceğiz. Ben biraz düzenlemeye çalıştım. Ama biz de sizinle beraber düzenleyeceğiz arkadaşlar. 250 bin lira verdim buna ve gördüğünüz üzere param bayağı bir azalmış durumda. Şöyle bir dakika, ben çevrim içliğimi kapatayım. Aa, takipçilerim gelmiş. Şimdi o zaman neyse, ben hemen içeriye giriyorum. Kaktüs evi almaya karar vermiştim ve aldım. Bir salonunu göstereyim. Salonu bu şekilde. Ben salonunu yaptım. Ama şurası biraz yarım kaldı. Ne tarafta o? Yok, bu taraf değil. Sanırım şu taraf olması gerek. Evet. Bakın bu taraf yarım kaldı. Ben burayı makyaj odası olarak düşündüm. Ama o odayı kaldırmaya karar verdim. Çünkü o oda bana biraz mantıksız geldi. Bu yüzden ben buraya kaldırıp farklı bir şey yapacağım. Şimdi ne yapsam bilmiyorum. Ama ben burayı bir oyun odası yapmaya karar verdim. Şimdi bizim bir sahnemiz var. Parti yerinde bulabiliriz. Evet, buldum bile. Şimdi ben şuraya şöyle şeylerden koyuyorum. Evet, sanırım oldu. Büyük bir şey odası. Çok tatlı, çok güzel. Şimdi böyle salona gittiğimizde salondan ve duvarlardan bir şeyler fışkırıyor mu bir bakayım. Yok, görünürde hiçbir şey yok. Ben üst kata da bayılıyorum gerçekten. Kaktüs evini iyi ki almışım diyorum ama paramın azalmasına da ayrı bir üzülüyorum. Şöyle şimdi gördüğünüz gibi biz burayı yapıyoruz ama buranın biraz daha eksiği var. Parti kısmına girip buraya bir de bunu eklemek istiyorum. Arkadaşlarımızla partileyeceğimiz zaman burada partileyebiliriz diye düşünüyorum. Öyle düşünerekten bunu yapıyorum. Şimdi evet. Böyle dans, dans, dans şeyleri. Evet. Gördüğünüz gibi hep dans parti üzerinden. Şöyle bir de böyle bir 34 tane böyle bir şeyimiz var. Evet şimdi yo çok kötü oldu bu durum. Bu neymiş? Bu ne ya?
Evi fok ettik diyebilirim. Aşırı bir kötü bir durum oldu. Bu ne ya? Oraya kaç tane koymuşuz? Buraya bir şeyler koyduk biz ama ne koyduk? Aa, içine koyduk herhalde. Ya da bir dakika şöyle mi koyduk acaba? Evet, sanırım böyle koyduk. Neyse, mecbur kalacak artık. Yani güzel şey yapacaktık. Neyse artık. Heh, bu parti şeylerinden koyalım şuraya. Şimdi evet. Bence gayet güzel oldu. Şimdi bir aşağı katımıza bakalım. Partileyeceğimiz odamız nasıl olmuş en önemlisi. Daha daha aşağı katta indik. Evet. Vay vay. Burada dans edebiliyorsunuz ama bunu yaptığımız yer aşırı kapı şeyi olmuş. Yani bayağı kapının böyle yanlarında. O yüzden ben bunu şöylemesine, o değil ya. Bak değişik değişik yerlerden giriyor. Aşırı sinirlerim bozuldu şu an. Şimdi okey. Tamam. Okey. Oo. Uf, tamam, çok güzel oldu. Ama bu ne la? <laughs> Bu ne burada? Bu ne? Şimdi. Arkadaşlar şöyle bir alalım. Bu arada vlog kanalım var. Adı İstanbul Vlog. Abone olmayı unutmayın. Oraya Sihirli Annem'in sinemasına gittiğim bir videom gelecek. Marmara Park'ta. İnşallah atacağım. İnşallah diyoruz. Atarım muhtemelen diye düşünüyorum. Bu da bana çok gelmiş ama bayağı gelmiş. Neyse tamam. Evet, partileyeceğimiz odamız bitti. Şimdi bence bayağı iyi oldu. Şöyle konser falan veririz. Hani buradan da şeyler geliyor. Aa, bug yaptım yanlışlıkla daha demin. Şimdi bakın şu merdivene gittiğimizde burada değişik bir görüntü oluyor. Bakın. Bakın değişik bir mavi balon bir şeyler çıkıyor. Şu konfeti ama o konfetiyi ne yapacağımızı bilmiyorum.
Bu videoda bütün evi tamamlayamayız tabii ki. Bütün ev çok uzun sürebilir diye düşünüyorum. Buraya ne yapsak, buraya ne yapsak? Rahat dinlenme odası, puf odası, puf. Aa, puf odası yapalım mı? Puf odası. Tamam, biraz mantıksız oldu. Puf odası nedir ya diyeceksiniz. Ben de diyeceğim. Puf odası nedir? Neyse tamam, gelin buraya şimdi. Oo, ben buna bayılıyorum. Ben buna gerçekten bu puflara bayılıyorum. Yani çok hoşuma gitti. Şimdi şu pufu da koyalım. Tamam, şurada puf odası yani burası. Neyse daha fazla doldurmasak mı? Yani burası puf odasıysa herkes buraya puflara oturmak için gelecek. Puflara oturmak için adı da puf odası, tamam mı? Şimdi aşağı kat bitti sayılır. Son bir yer daha kaldı. O bir yer ne olsun? Televizyon odası. Evet, orada burada her yerde televizyon olsun bu odada. Farklı renklerde falan. Aynı Roblox'a benzemiş. Roblox'ta da böyle renkleri boyayabiliyorduk. Yani aynı Roblox kardeşim. Her yerde böyle her yere şey koyacağım. Televizyon koyacağım. Evet. Burası koridor gibi düşünebiliriz. Koridorumuza bir de halı koyalım. Şimdi üst kat kaldı. Üst katı bir sonraki videoda tamamlarım. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.